Nusaybin'in birçok noktasından dumanlar yükseliyor. İşte Nusaybin'de şu an durum bu.
Asker ve polis tam on gündür Nusaybin'de. Kanal D Haber'de bugün çatışmaların sürdüğü ilçeye girdi.
Sokağa çıkma yasağı ilan edildi, ardından operasyonlar başladı. Kameraman arkadaşım Uğur Kara ile birlikte Nusaybin'deyiz. Gidebildiğimiz yere kadar gideceğiz ve neler yaşanıyor onu görmeye çalışacağız.
İlçe tam on gündür ateş altında.
Nusaybin'de silah sesleri, patlama sesleri bir an olsun durmuyor. Birkaç sokak ötemizde hemen bir çatışma var. P K K'lılar birçok ilçede olduğu gibi yine bir okulu karargah haline getirmişlerdi. P K K'lılar okuldan kaçarken ateşe verdiler okulu. İşte ve yangının ardından da bu hale geldi. Okulun bir bölümü tamamen kullanılmaz durumda.
Nusaybin'in beş mahallesinde yaklaşık üç yüz P K K'lı, beş yüze yakın barikat ve hendek var. Çatışmaların yoğunlaştığı iki noktaysa Dicle ve Fırat mahalleleri.
Hemen biraz ilerimizde güvenlik güçleri tarafından ele geçirilen bir barikat ve hendek var. Tamamen oradaki e, patlayıcılar imha edildi. Sol tarafta ise bir bez var, beyaz bir bez var. İşte teröristler o şekilde o bezlerle, o bezleri sokaklara asarak görünmemeye çalışıyorlar.
Teröristler barikatlara, hendeklere tuzakladıkları bombaları bir yerine üç kabloyla Nusaybin'de daha da karmaşık hale getirdi. Güvenlik güçleri bu ölüm tuzaklarıyla ilk kez burada karşılaştı.
P K K'nın kullandığı zırh delici mermiler var. O da çok büyük tehlike. Teröristlerin elinde keskin nişancı tüfekleri de var. O yüzden e, bize de çok dikkatli olmamız söyleniyor.
Şimdiye kadar on dört güvenlik görevlisi o patlamalarda ve çatışmalarda şehit oldu. elli beş terörist etkisiz hale getirildi. yetmiş beş barikat kaldırıldı. yüz altmış üç el yapımı patlayıcı imha edildi.
Nusaybin'de şiddetli çatışmalar devam ederken hemen yan tarafımızda dumanlar yükseliyor. Orası operasyonların sürdüğü noktalardan biri.
Ateş arasında kalan vatandaşlar içinse bu spor salonu tahsis edildi.
Şiddetli çatışmalar devam ediyor. Hala siviller de var. Askere, polise ulaşıyorlar. Zırhlı araçlar yola çıkıyor ve onları buradaki spor salonuna getiriyorlar. Araştırmaları yapılıyor, ardından da istedikleri yere gönderiliyorlar.
Silah sesi geliyor. Biz de güvenci olmadığı için evde çıktık. Can güvenimiz yok. O, onun için mecbur çıkıyoruz. Ne yapalım? Başka çare yok.